Yaklaşık 2 yıldır Denizli'de faaliyette bulunmaktayız. Fakat özellikle son günlerde birçok müşterimizden siz neden vergi alıyorsunuz döviz satımında, işte neden kimlik istiyorsunuz gibi serzenişte bulunduklarını gördük. Biz de kendilerine sorduğumuzda bu yönetmeliğin bakanlık tarafından bize bu şekilde uygulanması gerektiğini, siz nereden döviz aldığınızı sorduğumuzda bize söyledikleri işte Denizli'de faaliyet gösteren diğer döviz bürolarında olduğunu söyledi. Biz dedik kesinlikle gittiğiniz yerin döviz bürosu olmadığını, eğer döviz bürosu ise döviz alımında kambiyo gider vergisinin uygulandığı bir yasal zorunluluktur diye ilettik. Fakat tabii vatandaşlarımız her zaman maddi menfaatini düşündüğü için bugün ortalama 1000 doların yaklaşık 85 lira gibi, 80 lira gibi kambiyo gider vergisi çıkıyor. Aynı kur paritesi bile uygulansa 80 lira vergiden dolayı yukarıda kalıyoruz. Denizli'de maalesef Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın verdiği halk arasında döviz bürosu diye bilinen fakat hazine nezdinde yetkili müesseseler olarak geçen işletmelerin mutlaka hem kimlik hem işte 5000 dolar veya 185 bin liranın üzerindeki işlemlerde kimlik zorunluluğu ve her tür 1 dolar bile alınsa binde 2 kambiyo gider vergisi uygulanması zorunlu olduğunu dile getirmekteyiz. Fakat yetkili müessese ruhsatlarını alıp bunu paravan şirket haline döndürüp asıl işletmeyi işte üst katlara taşıyan, yan dükkanlara taşıyan bazı firmalar var şehrimizde. Bununla ilgili biz gerek savcılık nezdinde gerekse MASAK nezdinde şikayetlerimizi defaatle ilettik. Ama faaliyetlerine hala devam etmektedirler. Biz bu basın açıklamamızda buradan ilgili kamu görevlilerine de sesleniyoruz. Bu kayıt dışı, ondan sonra vergi kaçırma, her türlü yasa dışı iş yapan kişilerin, yani yetkili müesseseleri paravan olarak kullanan firmalara da etkin bir yaptırım uygulanmasını istiyoruz. Aksi takdirde Hazine Maliye Bakanımız her platformda kayıt dışı ile mücadele ediyoruz diyor. Fakat buradaki kayıt dışılığa kayıtsız kalınmasına biz açıkçası hayretle seyrediyoruz yani. Bu konuda şehrimizde vatandaşlarımız da aslında döviz alırken mutlaka döviz alım belgesi veya döviz satım belgesi almak zorunda. Ve üzerinde Hazine ve Maliye Bakanlığı logosu mutlaka olması lazım. Kayıt dışı firmalarda bir bilgisayar çıktısı veriyor. Üzerinde ne firma adı ne Hazine Maliye Bakanlığı logosu var. Bunu fiş zannediyor vatandaşımız. Öyle bir şey. Onlar tamamen kayıt dışı bir hesap makinesi gibi bilgisayar çıktısı fişler.
Ve bununla fiş aldığını zannederek işlemlerini orada yapmakta. Fakat vatandaşımıza da özellikle geçen yıl çıkan kanundan sonra belge düzenine uymadıkları için vatandaş da bir sorumluluk altında. Bugün 50-100 lira için bu kayıt dışı yerlere tevessül eden vatandaşlar 5 bin lira, 10 bin lira gibi cezalarla karşı karşıya kalabilirler. Kayıt dışı yerlerden aldıkları dövizleri veya Türk liraları bankalara götürüyorlar. Kayıt dışı bir sistemden aldıkları kayıt altına sokmaya çalışıyorlar. Bunların hepsinin yasal düzenleme altına alınmasını da ilgili Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan talep ediyoruz. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yönetmeliğinde bir döviz bürosunun ve yetkili müessesenin asla alt katı, üst katı, yan dükkanı olamaz. Bu tür yerler kesinlikle kayıt dışı döviz alım satım yerleridir. Yani paravan olarak kullanılan yerlerdir. Kesinlikle vatandaşlarımızın üst kata gönderelim, daha iyi kur vereceğiz, İşte orada kimlik beyan etmeyeceksiniz gibi söylemlerle tamamen kayıt dışına yönlendirilmesine asla müsaade etmemelidir.